Arkadaşlar az önceki videomuzda sadece durduğu için telefonumun yine şarjı bittiği için o yüzden.
Evet herkese merhabalar arkadaşlar.
Şimdi bunları açacağız. Bu benim, bu onun.
Ee, iki tane aynı şeyden yanlışlıkla sipariş etmiş bulunuyoruz.
Biz etmedik aslında. Kendi ee, neyse adını vermeyeyim bari.
Bip bip. Şurada açar mısın kankişkom?
Şöyle açıyorum.
İlk, ilk önce sen kendininkini aç.
Kanka düzgün tutar mısın?
Düzgün tutuyorum da sen şurada tutarsan daha güzel olacak. Minsucuğum canım.
Aa, kankam canım kankam.
Şurada tutsana. Ay hep.
İyi ki.
Şurada şurada aç. <laughs> Çıldırtıyor beni. Portakalı soydum.
Bu arada kaç yıllık arkadaşlık olduğumuzu söylüyoruz.
Beş yıl.
Altı olabilir.
Beş.
Neyse Allah'ım bu da kötü bir şey. <gasps> Allah'ım bu ne?
Belki. Belki eh yani.
Dudağın alakayı.
Şey e, dudağı biraz saçı güzel. E, kıyafeti çok kötü. Şimdi benimkine geçiyoruz.
Evet arkadaşlar şimdi Nilay İşko'nunkini açıyoruz.
E, Bel Belya'nın Belya'nınkinden e, saçı güzel sadece bu arada bence.
Vallahi umutluydum bundan. Bence.
Ay, üç katman benimki. Seninki kaç katman?
İki. Pardon benimki de üç.
Allah'ım yarabbim ne dandik oyuncaklar açıyoruz biz ya.
Yemin ederim bunun kadar olmadılar geçen videoda açtığımız. Bunun kadar olmadılar be.
Ay pardon, pardon. Zaten onun kadar olsa
Olamazlar.
bunlar biz orijinal diye sipariş ettik ve böyle
Bok gibi çıktı. Aç kanka boş ver. Aa, aynısı.
aynı aynısı.
Ama kıyafeti farklı.
Ama benimkinin kıyafeti daha güzel. Ha, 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 ha.
Yo.
Evet. <gasps> Bu ne?
Anlamadım ki.
Aa bu arkadaşlar biz dur şunu çözüp geliyoruz biz.
Evet arkadaşlar bu bok gibi bir şey oldu. Neyse.
Aynı şeyden çıktı ve sadece kıyafetleri farklı.
Neyse best, best friends.
Ee, şey sadece saçları güzel bence sadece.
Bence de.
Diğer şeyleri bok gibi.
Neyse.
Böyle yani. Evet arkadaşlar sakın böyle şeyler almayın.
Güle güle.
Görüşürüz.